Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Hicri yılbaşımız Muharrem-i Şerif'in biri yaklaşıyor. yirmi altı Haziran Perşembe günü yeni yılımız Muharrem-i Şerif'in biri giriyor kıymetli kardeşlerim. Bunu insanlara ulaştıralım. İnsanları Hicri yılbaşından, Hicri takvimimizden e, haberdar edelim kardeşlerim. Takipte kalalım. Sene sonu duası çok önemli. Sene başı duası çok önemli. Oruçları çok önemli. Namazları çok önemli. Bunları bu önümüzdeki günlerde hemen sizlere hatırlatacağım inşallah kardeşlerim. Kardeşlerim, yirmi altı Haziran Perşembe günü işrak vaktinde olur, kuşluk vaktinde olur. Yani Perşembe gününde iki rekat namaz kılıyoruz. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için yeni yıl namazı, Muharrem-i Şerif'in birinci gün namazı diye niyet edebilirsiniz kardeşlerim. Ee, iki rekat kılıyorsunuz. İstediğiniz sureyle kılabilirsiniz. Birinci rekatta Fatiha'dan sonra İnna Atayna, ikinci rekatta İhlas-ı Şerif okuyabilirsiniz. Veya bildiğiniz surelerle iki rekat kılıyorsunuz. İki rekat bittikten sonra duası var kıymetli kardeşlerim. O duayı e, videonun sonuna hem Türkçesini hem Arapçasını koyacağım. Oradan ekran görüntüsü alarak okuyabilirsiniz kardeşlerim. Bu duayı da kim Muharrem-i Şerif'in ilk gününde bu iki rekatı kılar, peşine bu duayı okursa, duada çok e, manalar var kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala bir melek görevlendirir. O melek bir dahaki seneye kadar şeytanlardan, cinlerden, vesveselelerinden, çarpmalarından, efendim onu bunalıma sokmalarından o melek onu korur. Ondan sonra ikinci olarak kıymetli kardeşlerim, e, nefsinin kötü arzularına karşı Mevla ona yardım eder. Üçüncüsü olarak da kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala Hazretleri Celle Şanu Celle Celaluhu hayırlı amellere o kişiyi muvaffak kılar. Salih amellere muvaffak kılar. Vel iştigale bima yukarribuni ileyke. Dua ederken zaten ya Rabbi beni sana manen yaklaştıracak amellerle meşgul eyle diye duanın içinde geçiyor. Ee, bu şekilde müjdelere nail olur. Allahu Teala Hazretleri bu namazı kılmayı cümlemize nasip eylesin. Paylaşalım, insanları haberdar edelim kardeşlerim.